Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Ferdi'ye saldırdı. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Sohbet edelim mi birazcık? Evet. Oğlum ne sohbeti ya? Oğlum böyle ağır çekim niye başlattık? Neyse. Odaki ne kim lan? Şarkı çalıyor birisi orada. Fladi Fladi, yeah yeah, oh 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 yeah. Yes, can yeah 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 the dunk yeah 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 yeah.
Baba su doldurur musun?
Yeah, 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 don't B S. Yeah, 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 Mister Beast. Yeah, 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 Mister Beast. Yeah, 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 oh yeah. Lan, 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 lan. O, olabilir beni izliyor lan, lan. Bizi gördü şimdi onlara apoket yapacağım. Geldim buraya sana apoket yapacağım. Kış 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 kış. Apoket. Ben apoket sevmem. Fatih seni yiyorum. Aa, Aa, Osman düşürdüm. <laughs> Bana bana apoket yapamazsın. Çünkü ben apoket değilim. Aa, kolum koptu. Heh.
Sana sus diyorum. Çocuğu yatırınca sus diyorum sana.
Elim koptu. Allah. Oh, şuna takacağım. Şunu takayım bari. Oy taktım. Hmm, maşallah o zaman. Ay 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 ay. Ay. Uy, uy. Uy, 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 uy.
Bugün yapalım, bu de yapalım. Bin bizde.
Yusuf, üçlüyü tak lan şerefsiz.
Bin bin bizde, bin bizde. Arkadaşlar ben zamanlarım biliyor. Dim sta ding sta ding sta ding sta. Şimdi eğlendim şimdi ding sta. Hı, yeni dönüşüm başlatacağım. Çünkü lan bunun apo çek. Aaaa. Tıkış tıkış tıkış. Çıkı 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 tıkış. Arkadaşlar siz de çekilin öyle olmaz.
Başlayacağım anne.
Tamam biz çekelim siz zaten.
Sen. Yusuf, videoda bir sürü küfür var, kapatsana, yeniden başla.
Allah.
Hala konuşuyor lan.
Yusuf, videoda küfür dediğim sesim duyuldu, onu yeniden başlat. Videoyu. Çünkü sana anne gerizekalı dedi, babam da şerefsiz dedi.
Ya. Bekle.
O telefonu bırak lan. Hadi kalk hadi okuma yapacaksın. Çabuk.
Ya anne. Video çekeceğim.
Bitti video, video yok hadi.
Ya. Öf.
Hadi baban kızıyor. Hakim babası.
Hadi Yusuf yeter.
Sabahtan beri o telefonu bırakmıyormuş. Kalktı dedi.